Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu A on iki Royale Pass. Yeni setler falan onlar belli oldu gençler. Onların incelemesini yapacağız. Böyle neler var neler yok toptan yine bir bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar dün biliyorsunuz oyuna yeni bir etkinlik gelmişti. Bayağı uzun sürecek bir etkinlik ve orada jeton toplamanız gerekiyor. Ve hızlı jeton nasıl kasabilirsiniz onunla alakalı dün video atmıştım. Eğer görmediyseniz oradan da izleyebilirsiniz. Yeni bir başarım görevi de var. Ekstradan tabi deve seti falan var beleşe. Bu arada yine açıklama kısmında WhatsApp International T V kanalımız var. Güncelleme biliyorsunuz ayın altısı yedisi civarında geliyor Mart'ın. Erken yapmak istiyorsanız WhatsApp kanalımızdan yapabilirsiniz. Ayrıca videolarımızı buraya da atıyoruz. Burada YouTube'dan bildirim gelmediğinde buradan inceleyebilirsiniz. Ve P U B G Mobile'in resmi düzenlemiş olduğu bedava U C etkinlikleri oluyor. Onları da buradan paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen bu videonun açıklama kısmında en yukarıda linke tıkladığınızda P U B G e, International T V WhatsApp kanal linkine direkt buraya sizi atıyor gençler. Bunları da söyledikten sonra şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir ödüllerimize başlayalım arkadaşlar. Birinci seviyede böyle bir setimiz var. A on iki Royal Pass'ta M on altı A dört bu Royal Pass'ta bizi de bırakmıyor yalnız. Çok sadık bir <laughs> silah. Sürekli geliyor yani. Bu şekilde olacak, saç ayrı, seti ayrı olarak böyle bir. Zaten sezon biliyorsunuz tavşan sezonu arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. onuncu seviyede ekranda gördüğünüz M on altı A dört silah oyuna eklenecek. Seviyelerini de söyleyeceğiz tabii ki. on beşinci seviyede şu an resim olarak görüyoruz. Böyle bir oyuna dans ya da emoji şeklinde geliyor. Yine on beşinci seviyesinde oyunun Royal Pass'ın uçak deseni geliyor. yirminci seviyede kasklarımız var arkadaşlar. Oyuna gelen. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi. yirmi beşinci seviyede arkadaşlar şöyle bir paraşüt geliyor. otuzuncu seviyede akrep geliyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi akrep silahı. Yine otuzuncu seviyede bu şekilde bir emoji gelecek. İpli değişik bir emoji gibi gözüküyor. kırkıncı seviye setimiz ekranda gördüğünüz gibi saçı bu destans olan set arkadaşlar. Set saç ayrı. Şöyle de görebiliriz.
Değişik bir set olmuş. ellinci seviyeye geldiğimizde de arkadaşlar M K kırk yedi mutant silahı üst seviye olan. Birinci seviyesi bu şekilde. Son seviyesi böyle. elli beşe geldiğimizde yine böyle bir sanki artık karate mi diyeyim, böyle değişik uzak doğu emojilerinden bir tanesi olabilir. Böyle bir emoji bizi karşılıyor. elli beşte V S S var. Ayrıca altmışıncı seviyede çanta desenleri geliyor. Hemen şöyle bir ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi bu şekilde, bunu göstermiştik. altmış beşinci seviyede arkadaşlar şöyle bir çanta süslemesi oyuna geliyor. Yine altmış beşinci seviyede oyunun yüz seviye setinin avatarı arkadaşlar bu şekilde geliyor. yetmişinci seviye deve denmiş. Ben bunda çok şey değilim arkadaşlar. Yani deve ben bana göre yani on ya da on beşinci seviyede gelir. yetmişte de normalde e, köfteci var biliyorsunuzdur. Köfteci gelir bence. Yani şu şekilde. Ama şöyle bir ihtimali var. Yani devenin yetmişte gelip köftecinin e, U C ile alınma ihtimali var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bana göre ikisi aynı anda gelir. E, köfteci yetmişte olur. Deve de on ya da on beşte olur. Ama yine aklınızda bulunsun. E, köftecinin bir ihtimalle bu e, U C ile alınma kısmında olabilir Royal Pass'ın. Şimdiden bilin yani. seksende G otuz altı C bu bedava olan desen arkadaşlar. Bunu bedava alabiliyorsunuz. Yine sekseninci seviyede oyunun destansı e, emojisi arkadaşlar. Elindeki M K kırk yedi Mutant. doksanıncı seviyede şöyle bir M yedi yüz altmış iki. yüzüncü seviyeyi zaten biliyorsunuz. Tavşan seti. Bunu yine arkadaşlar boyuyorsunuz. Ayrıca A on ikinin bonus pasında şöyle bir bug'imiz var. Yükseltilebilir bu son hali. Ekstradan da yine P doksanımız var. Yükseltilebilir yine. Bunlar bonus pasta A on ikinin ve setimiz de bu şekilde arkadaşlar. A on iki bonus pasta. Sezonlar olarak da arkadaşlar zaten e, daha önceden bununla alakalı bilgi vermiştim. Hızlıca yine söyleyeyim. Belki bilmeyenler olabilir. İlk sezonlardan arkadaşlar sezon iki geliyor. Sezon iki zaten maskesi, setleri bunlar geliyor. Ayrıyeten sezon altı geliyor arkadaşlar. Royal Pass sandığına bu setler. Yine ayrıyeten Sezon on sekiz geliyor arkadaşlar. R P sandığına ekstradan. Şöyle bir M sezonundan da arkadaşlar yirmi bir geliyor. M yirmi bir. Burada P doksan deseni ayrıca yine var. Set bu şekilde. Bir diğeri de M yirmi iki. Arkadaşlar burada da G desenler şey yani birbirine şey yakın. R P'de gelenlerle beraber. Groza buradaki gerçekten çok güzel. Benim hoşuma gitti bayağı. Ya da benden böyle güzel gözüküyor. Parlıyor falan. E, toplamda Royal Pass'ta arkadaşlar e, beş sezon geri geliyor R P sandığında. Genel manada zaten e, sezon biliyorsunuz e, tavşan sezonu. Tavşanla alakalı her şeyi oyuna eklemişler Royal Pass kısmında. Evet gençler, bugünkü videomuzda şu an sadece e, bu e, ücretsiz alınan set daha net değil arkadaşlar. O ücretsiz alınan Royal Pass'taki set de belli olduğunda Royal Pass'la alakalı çok fazla bir şeyimiz kalmamış oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ha, helikopter falan var. Helikopter de yine U C ile alınan kısımda arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü videomuzun konusu A on iki Royal Pass'tı. Yenilikleri, belli olan şeyleri ekstradan onların incelemesini yaptık. Ee, daha önceki ödüllere de beraber baktık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.